Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere beyaz saçı ana rengine nasıl dönüştürebiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Harika bir kür hazırlayacağım. Çok kolay malzemeler ile zahmetsizce hazırlanan çok etkili oldukça bir kür. Sadece iki malzeme kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bir miktar e, zeytin yaprağı. Aslında bu böyle bir daldı. Ben bunu yıkamak için böyle kırdım. E, böyle üzerinde zeytinler var. Zeytin ve zeytin yaprakları ana malzememiz. Diğeri de çay. Böyle poşet çay ama e, poşet çayınız yoksa önceden demlenmiş bir fincan çay da e, olabilir. Yapılışı da oldukça kolay. İlk önce arkadaşlar ne yapıyoruz? Yaprakları, e, zeytinleri şöyle çıkartıyoruz. Yapraklarını bir cezvemize katıyoruz. Zeytinleri ayırdım çünkü zeytinleri kıracağım. Bunları kıracağım. Öyle cezvenin içine katacağım. Evet arkadaşlar, zeytini de kırdım geldim. Ee, on on iki tane kadar da zeytinimiz var. Bu kadar yeterli. Zeytini mutlaka kırıp o şekilde kaynatalım arkadaşlar. Ee, daha güzel yağı çıkıyor. Bir su bardağı da su katacağım. Ve şimdi bunu kaynatıp geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynıyor. Şimdiden rengi koyulaşmaya başladı. Ve aynı zamanda da zeytinlerin yağı çıkıyor arkadaşlar. Ee, bu kür aynı zamanda da saçlarınızı çok güzel besleyecek, yumuşatacak. Yani hem saçlarınız beslenecek hem de dediğim gibi beyaz saçlardan zamanla kurtulacaksınız inşallah. Evet arkadaşlar, cezvemizi ateşten aldım. Şöyle bakın. Çok güzel yağlı bir kür oldu. Şimdi son olarak içerisine çayımızı bırakacağım. Ve şöyle bir kaşıkla karıştırıp bu şekilde biraz dinlendirip çayımızın da demini bırakmasını sağlayacağız. Evet arkadaşlar, kürümüz ılıdı. Ee, normalde ben e, kullanmak için böyle bir sprey şişesine katacaktım ilk önce aslında ama e, size onun öncesinde suyun, kürün rengini göstermek istedim. Bardakta daha net görün diye.
Kürümüz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kür oldu. Ee, çok da dediğim gibi yağlı. Sanki içerisine zeytinyağı dökmüş gibi. Zeytinyağlıymış çünkü bayağı bir. Ee, şimdi ben bu kürü buna katacağım arkadaşlar. Evet, sprey şişemize kattık. Şimdi şöyle ağzını da kapatalım, kapağını. Ve kürümüz hazır. Ee, bir bardak kürden neredeyse iki defa böyle iki şişe dolusu kür çıkar arkadaşlar. Ki bu sizin saçlarınız uzun bile olsa çok rahatlıkla yeter. Ee, ve saçınızın her yerine çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz bu kürü haftada iki defa düzenli olarak kullanın. Saçlarınızın her yerine iyice sıkıp iki saat bekletin. Ee, ve daha sonrasında bolca yıkayın. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir yağlı bir kür oldu. Bu aynı zamanda, e, sizin saçlarınızı çok güzel bir şekilde besleyecektir. Yumuşacık da yapacaktır. Ve bu kür sayesinde zamanla da, e, dediğim gibi düzenli kullanırsanız zamanla da bütün beyaz saçlardan kurtulup, e, aynı zamanda da güçlü, sağlıklı saçlara kavuşabilirsiniz. Videom bu kadardı. İnşallah faydasını dener ve faydasını görürsünüz. Deneyecek olan herkese kolay gelsin. Yeni videolarda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.